Efendim İstanbul Avcılar'da bir binanın yıkımı sırasında yaşananlar adeta saç baş yoldurttu. Kontrolsüz yıkımda ortalık toza dumana boğulurken bir görevlinin umursamazlığı büyük tepki topladı.
Yıkım böyle başladı, böyle sonlandı.
Abi böyle yıkım olmaz.
Niye? Kontrollü olduğu iddia edilen kontrolsüz yıkımın adresi Avcılar. Kepçe binaya dokunur dokunmaz ortalığı toz bulut kapladı. Yayalar, araçlar yoldan geçerken yıkımda görevli olan bu adam umursamazlığın kitabını yazdı.
Abi böyle yıkım olmaz.
Niye? Söyle abi, nasıl olacak?
Ya abi ne görmüyor musun? Altta insan kalma ihtimali var.
Yok, arkaya aldı ki adam arkaya mecbur yatırıyor da.